Hatırlıyor musun? Balayımızda Paris'ten almıştık bu saati.
Hmm.
Leyla ve Hakan'ın çatışması büyüyor. Leyla Hakan'ın peşine gitmeye kararlı olacaktır. Ancak Hakan'ın kararsızlığı ve duygusal mesafesi ikili arasında daha büyük bir gerilim yaratacaktır. Sürpriz bir tanıdık. Leyla'nın geçmişinden biri İstanbul'a geri dönecek ve bu kişinin Leyla'nın hayatını daha karmaşık hale getirecek. Geçmişinin gölgelerini tekrar peşinden koşacak. Zorlu bir seçim. Hakan Leyla'ya olan duyguları ile iş ve ailesi talepleri arasında zor bir seçim yapmak zorunda kalacak. Bu karar hem onun hem de Leyla'nın hayatını etkileyecek. İstanbul'un gizemi. İstanbul'un karanlık yüzü daha fazla keşfe çıkacak. Hakan ve Leyla'nın şehri anlamak için daha fazla ipucu bulacak. Ancak peşlerindeki giden gizemli bir figür onların adamlarını takip etmeye devam edecek. Evet arkadaşlar, benim yorumlarım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.